Herkese selam. Bugün sebzeli noodle yapacağız. Bu marketlerden aldığımız 1,5 liralık noodle'ı nasıl 30 liralık bir hale getirebiliriz onu göstereceğim ben size. Şu noodle'ları hepiniz biliyorsunuzdur. Benim bu öğrencilik hayatımın kurtarıcısıydı. Şimdi ben bunlardan kullanacağım. Bu paketin içinden çıkan yağı ve baharatları da kullanacağım. Normalde bunu tavuklu ya da etli yaparsanız da çok lezzetli olur. Ben normalde tavuklu yapacaktım ama maalesef buzluktan tavuk çıkarmayı unutmuşum. O yüzden sadece sebzeli yapacağım. Elinizdeki sebzeleri kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa hani hepsiyle yapabilirsiniz. Bu hiç fark etmez. <laughs> Bu arada videolarımı izliyorum ve videolarda çok fazla hiç fark etmez dediğimi fark ettim. Bundan sonra dikkat edeceğim çünkü beni çok rahatsız etti. Hani saydım en sonki videomda 9-10 kere falan hiç fark etmez demişim. Neyse. Elimde kırmızı biber var, havuç var, mantarım ve acı biberim var. Hiç fark etmez demeyeceğim. Evinizde ne varsa bunları kullanabilirsiniz. Kesinlikle tavuklu ya da etli yapın, çok güzel oluyor. Şimdi en son tat eklesin diye de soya sosu, sebze çeşnisi. Neden söylemiyorum bunu acaba? Biraz sebze çeşnisi de kullanacağım. Yani bu damak zevkinize göre bunlar çeşitlilik gösterebilir. Şimdi ilk önce malzemelerimi doğramakla başlıyorum. Bu arada malzemelerin arasında soğan da var. Bunu söylemeyi unutmuşum. Şimdi ilk olarak kırmızı biberle başlıyorum. Ben kırmızı biberin çekirdeklerini temizliyorum çünkü hoşuma gitmiyor bir yemeğin içinde olduğunda. Bütün malzemeleri jülyen olarak doğramaya özen gösterin. Çünkü hepsini jülyen doğrarsanız bütün bir tabak uyumlu olur ve daha kolay yenir. Havucu da aynı şekilde jülyen. Mantarları doğrarken sadece şu kısmını alıyorum. Yani bu sap kısmını kullanacağım. Atmak hoşuma gitmiyor çünkü. Normalde mantarın yıkanması doğru değil. Çünkü mantar süngersi bir yapıya sahip olduğu için yıkadığınız zaman bütün o çeşme suyunu içine çekiyor ve lezzeti kayboluyor. O yüzden ben size mantarı yıkamayı değil, kabuğunu dıştan soymayı öneririm. Hani zaten kabuğu dışarıdan soyuluyor. Ben üşendiğim için yapmadım. Böyle. Şu yapacağınız şey kesinlikle daha doğru.
Bu acı biberi de halka şeklinde doğrayacağım. Tamamdır. Bütün malzemelerim hazır. Şimdi pişirmeye geçebilirim. Ocağımı açıyorum orta ateşte, kısık ya da kontrollü olmasına gerek yok. Şimdi burada önemli olan bu sebzeleri az pişirmek. Çünkü orijinal noodle'larda genelde sebzeler az pişiriliyor. Bu Asya mutfağında sebzeleri çiğ ya da çok az pişmiş olarak tüketiyorlar. Ya zaten bu sebzeler biraz dişe gelince gerçekten daha lezzetli oluyor. Siz de dediğim gibi yaparsanız, biraz daha az sotelerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi tamam, kızdıktan sonra biraz zeytinyağı ekledim. İlk olarak soğanlarımı ekleyeceğim. Soğanlarım biraz parladıktan sonra içine kapya biberlerimi ekleyeceğim. Şimdi ben bu noodle'a tuz eklemeyeceğim. Çünkü içine koyacağım soya sosu zaten tuzlu. O yüzden ekstradan bir tuz eklemeye gerek yok. Ama eğer siz soya sosu kullanmayacaksanız tabii ki de tuzunu tadına bakarak ekleyebilirsiniz. Ama ben çok gerek duymuyorum. Çünkü şunlar bütün tuzunu karşılıyor. Şimdi biberler de biraz parladı. Ben mantarları ekliyorum. Mantarlar suyunu çektikten sonra havuç ve acı biberleri ekleyeceğim. Mantarlarım suyunu çekti. Şimdi ben buna çok az bir su ekleyeceğim. Çok kurudular çünkü yağ eklemek istemiyorum. Havuçlarımı da ekliyorum. Ve acı biberleri. Bu aşamada altını biraz kısacağım. Ve içine bir yemek kaşığı soya sosu ekleyeceğim. Sonra şu paketin içinden çıkan yağ var ya, onu ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar da sebze çeşnisi ekledim.
Şimdi bu hazır. Ben bunu bir tabağa alacağım. Sonra noodle'umu pişireceğim. Gördüğünüz gibi tavamı yıkamadım. Bunu önceki videomda da yapmıştım. Bunun sebebini önceki videoda da söylemiştim. Çünkü şu an bütün sebzelerin aroması bu tavada. Bu aromanın kaybolmasını istemiyorum ben. Şimdi ocağımı yaktım. 1,5 su bardağı su koyacağım. Sonra içinden çıkan şu baharatları kullanacağım. Suyum kaynadıktan sonra noodle'umu ekliyorum. Tripodum kırıldı. Telefon takarken elimde kaldı. Ben de böyle bir şey yaptım. Hani umarım bu video idare eder. Ya çok canım sıkıldı ya. Ama dandik bir şey zaten elimde kalacağı belliydi ya. Of. Noodle'lar pişiyor. Bu biraz suyunu çektikten sonra sebze soteyi ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi suyu azaldı. Ay. Ya bugün gerçekten inanılmaz sakarım. Niye böyle oldu ya? Sürekli yemek taşırıyorum, sürekli yemek döküyorum. Tripodum kırıldı. Of. Sebzeleri ekliyorum şimdi. Sebzeleri ekledikten sonra biraz daha böyle hepsi birbirine karışsın, birbirleriyle özdeşsin diye biraz daha karıştırdım. Ve sonunda sebze noodle'ımız hazır. Sonunda bütün aksiliklere rağmen yemeğimi hazırladım. Bu şekilde gözüküyor. Gerçekten çok pratik bir tarif. Hani aldığınız hazır noodle'ları direkt sıcak suda pişirmektense içine biraz sebze ve biraz baharat ekledikten sonra inanılmaz lezzetli şeylere dönüşüyor. Ya benim şunu hazırlamam yaklaşık 15 dakikamı aldı. Zor da olsa tadım zamanı. Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi olmuş yani. Normalde ben bunlardan hep hazırlıyordum ama şu ana kadar hazırladığım en lezzetli noodle olmuş. Ben çok beğendim. Hani siz de denerseniz bayılacağınıza eminim. Aynı dışarıdan bu Çin restoranlarından yediğiniz noodle'lar gibi olmuş. Hiçbir fark yok.
Oralarda 35-40 lira para vereceğinize evde çok düşük bir maliyette kendiniz de bunu hazırlayabilirsiniz. Şimdi Instagram'dan sizden gelenler kısmı hazırlamak istiyorum. O yüzden tariflerimi denerseniz bana mutlaka fotoğraflarınızı gönderin. Bu ve bunun gibi daha birçok tarifi kanalımda yakın bir zamanda bulabilirsiniz. Henüz daha bir haftalık bir kanal olduğu için bu sanırım 4. videom olacak. Yavaş yavaş bir şekilde büyümeye, gelişmeye çalışıyorum. Hani bu kanal gerçekten sizin yorumlarınızla şekilleniyor. Yorumlarda belirttiğiniz istekleri mümkün olduğunca yapmaya çalışıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.